Merhaba arkadaşlar. Bugün size emzirme yastığı dikeceğiz. Kalıbını gösteriyorum. Kalıbımızın boyu elli altı santim. Eni yirmi bir santim. Buranın genişliği yirmi iki. İç genişlik yirmi dört. Burası da on altı santim. Şimdi kalıbımızı kenara alıyorum. İki ayrı kumaşımız var. Biri düz, biri desenli. İkiye katladım ikisini de. Kapalı olan tarafına kalıbımızı bu şekilde yerleştiriyorum. Sonra bunu çiziyorum. Evet, bu şekilde kalıbımızı çizdim arkadaşlar. Şimdi bunu kesiyorum. Çizdiğim yerden bu şekilde kesiyorum. Şimdi içini kesiyoruz. Şimdi bunu açıyoruz buradan arkadaşlar makasla. Şimdi bu desenli içe gelecek. Bunu da bu şekilde üstüne kapatıyorum. Bunu bu şekilde kenarlarını dikip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi emzirme yastığının dikimine başlıyorum. Dış kenarından doğru bu şekilde dikerek ilerliyorum. Bu genişlikte devam ediyoruz dikmeye.
Burada açıklık bırakıyoruz emzirme yastığımızı elyaf doldurup çevirebilmek için bu kadar yeterli. Şimdi buralara çıt atıyoruz aralıklarla ki çevirince rahatça çevirebilelim, düzgün dursun yastığımız. Fazlalıkları da kasıkla alabiliriz. Şimdi buradan yastığımızı çeviriyoruz arkadaşlar. Bunu düz durması için biraz bunu ütü basıp geleceğim. Arkadaşlar şimdi yastığımızın içine dolduruyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi yastığımın açık olan kısmını bu şekilde içine kapatarak dikiyoruz. İnce bir şekilde buradan yavaş şöyle Biraz zor oluyor ama şöyle ince bir şekilde dikiyoruz. Bu şekilde kapattık yastığımızı. Arkadaşlar, şimdi emzirme yastığımızın buraya üst kısma gelen küçük yastığını, bebeğimizin kafasının geleceği yastığı çiziyorum. Ee, eni yirmi sekiz santim, boyu yirmi altı santim olacak. Bu şekilde. Yastığımızı da kestik. Bu da emzirme yastığımızı buraya bağlamak için kuşağımız. Buna da lastik dikip göstereceğim şimdi nasıl yapıldığını size. Şimdi küçük yastığımızı dikiyoruz. Alt kısımdan biraz açıklık daha çeviriyorum bu açık bıraktığımız yerden köşelerine. Köşelerini ben güzel çıkması için şu şekilde katlıyorum. Bunu da üstüne böyle çevirince daha güzel net çıkıyor. Uğraşmanıza gerek kalmıyor. Şöyle yapıyorum. Şimdi üstüne kapatıyorum. Çeviriyorum. Şimdi bunun içini elyaf doldurup ağzını kapatacağım. Şimdi küçük yastığımızın açık bıraktığımız kısmını da bu şekilde ince bir şekilde vurarak kapatıyoruz. Küçük yastığımız da hazır. Şimdi bu parçamızı önce şurasından ince bir şekilde dikiyoruz. Sonra böyle dönüyoruz arkadaşlar. Şurasından yavaş yavaş ince bir şekilde Alçamızı dikiyoruz. Sonra bu ince lastiğimizi buraya bu şekilde dikiyorum. Sonra bir tornavida yardımı ile bunu bu şekilde çeviriyoruz. Sonra uçlarını çıkarıyoruz. Bu şekilde. Sonra lastiğimizi çekip bunu burada büzmesini sağlıyoruz. Bu kadar yeterli. Bunu kesiyorum. Sonra bu lastiği buraya ince bir şekilde dikiyorum. Şurası Evet. Şimdi yastığımızı alıyoruz. Şurasını içine katlıyorum. Yastığımızın ortasına şuraya bu şekilde, şöyle şöyle bu şekilde açık bir şekilde buraya dikiyorum. Bir kere daha geçiyorum ki sökülme yapmasın diye. Bunu da bu ucunu da bunun ortasına böyle dikiyorum. Bir kere daha. Sonra bunu böyle çeviriyoruz. Yastığımız hazır. Evet, şimdi yastığımız hazır. Bunu bu şekilde buradan geçiriyoruz. Evet, yastığımız hazır.